bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun açılış haftasındayız. Vanspor ve Galatasaray kozlarını Vali Mahmut Yılbaş Stadında paylaşıyor. on Ağustos bin dokuz yüz doksan altı günü hakem Ünsal Çimen'in yönettiği karşılaşmada gözler sarı kırmızılıların yeni transferi Süper Yıldız Georgi Hagi'nin üzerinde.
Vanspor Galatasaray mücadelesi Van Vali Mahmut Yılbaş Stadında oynanıyor ve Galatasaray ilk deplasmanında Van'da Vanspor karşısında. Van Gobel'le Bernard'ın mücadelesi bu pozisyondan sonuç gelmiyor. Serbest vuruşu Hagi kullandı Galatasaray'da, az farkla out'a gitti top. Van Gobel sağ taraftan gelişen Galatasaray atağı. Van Gobel seri hareketler, yerde kalıyor. Kaleci Altay çıktı. Tekrar Van Gobel vuruşunda out'a gidiyor top. Sarı kırmızılı takım adına kaçan mutlak bir gol pozisyonuydu ve Vanspor atağı. Topla hareketli olan futbolcu Kurtan. Offside yok. Kurtan vuruşu Hayrettin başarılı. Sarı kırmızılı defans uzaklaştırıyor tehlikeyi ve Vanspor mutlak bir golden oluyor. Köşe vuruşu. Hayrettin boşa çıkıyor. Kale çizgisi üzerinde Galatasaray defansı uzaklaştırıyor tehlikeyi. Ev sahibi ekip bir kez daha şanssızdı. Bu dakikalarda Fatih Terim son derece tedirgin, son derece sinirli. Galatasaray atağı Tugay. Kunup'la girdiği Verkaç. Tugay ceza sahası içinde Altay'la karşı karşıya ve hakem Ünsal Çimen'in kararı penaltı. Penaltı pozisyonu bir kez daha geliyor görüntüye. Tugay Altay'ın hareketine Ünsal Çimen penaltı olarak yorum getiriyor. Penaltı vuruşunu Galatasaray'da Hagi kullanacak Roman futbolcu. İşte sarı kırmızılı takımdaki ilk golünü böyle atıyor. Maçta kırk dördüncü dakika ilk yarıda artık son anlar. Hagi'nin golüyle Galatasaray Van deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. bir sıfır aynı zamanda ilk yarının da sonucu.
Altay penaltı mıydı?
Bana göre değildi.
Ağır bir karar.
Tabii o top avuta gitti ya.
Penaltı sizce penaltı mıydı?
Vallahi bana uzak bir mesafede ama hakemin verdiğine göre penaltıdır.
İkinci yarıya ev sahibi ekip atak başlıyor. Köşe vuruşu. Vuruş Hayrettin mükemmel kurtarıyor Mevlüt'ün vuruşunda. Son derece başarılı Hayrettin. Fredil'in ülkesine dönmesinden sonra Hayrettin kaleye geçmişti sarı kırmızılı kalede ve tecrübeli kaleci güven veriyor sarı kırmızılı takımda. Bernard. Topla buluşan futbolcu Adnan vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika elli altı, Adnan'ın golüyle Vanspor kendi evinde beraberliği yakalıyor. Maçta elli altıncı dakika Adnan'ın beraberliği götüren golü ekranda. Golden sonra yine Vanspor atağı Bernard. Vedat'ın yanından sıyrılıyor. Bernard'ın vuruşu Hayrettin yine başarılı.
Galatasaray ata. Arif. Maçta artık son dakikalar. Arapası son derece güzel. Hagi vuruyor ve skoru iki bire getiren golü atıyor. Dakika seksen iki, gol Hagi. Hagi kendisinin ve takımının ikinci golünü Vanspor ağlarına işte böyle yolluyor.
Congratulations. Tebrikler. İlk maçta iki gol birden.
Çok güzel, çok güzel.
Peki mutlu musun?
Tabii ki, neden olmasın?
Bugün gene gördüğünüz gibi, e, gibi e, beni alkışladılar sağ olsunlar. Dostça bir maç olduk, oldu. Onlar da çok iyiydi. Biz de fena değildik. Biz biraz daha şanslıydık, kazandık.
Mühim olan üç puandı ama gerçekten hava, saha, yani hepsi bir dezavantaj bizim için. Ama gerçekten öyle yani ilginç bir hava insanın e, halsiz bırakıyor.
Ağzın dili kurumuş bakıyorum.
Ama buna rağmen üç puanla dönmemiz İstanbul'a başlangıç olarak bu bizim için çok iyi oldu.
Bir panik anı yaşandı. Ondan sonra tekrar bir son on beş yirmi dakika toparlanma oldu. Ama e, dediğim gibi bir ara gidebilirdi maç. Ama e, Galatasaray takımı üç puan almasını bildi. Almanya'da bilecek bundan sonra.
Deplasmanda böyle bir havada e, bizim oyuncular pek alışık değil biliyorsunuz. E, şükürler olsun üç puan aldık yani. Zor oldu ama kolay olsa da üç puan, zor olsa da üç puan.
Yeni transferlerden memnun musunuz efendim Hagi'den? Yeni transferlerden Hagi'den ve Kunup'tan memnun musunuz?
Hagi'yi e, yerenlere bunu sorun. Biz Hagi'nin e, kariyerini biliyoruz. Oyun istatistiğini biliyoruz. E, Barcelona'da oynadığı oyunları, e, Real Madrid'de oynadığı ve Brescia'da oynadığı ve kendi milli takımında oyna-, oynadığı oyunları görerek, bilerek aldık. Değeri de Türkiye'de en pahalı futbolcu olarak işte aldığı para anasının ak sütü gibi helal olsun.
Ergün Gürsoy böyle söylüyordu ama spor yazarlarının görüşleri oldukça farklıydı.
Hagi için güzel şeyler söylemek söz konusu değildi. Ancak penaltı atarken bile ayağını yere vurdu. Ancak gördük ki çok akıllı bir şekilde Galatasaray'ı iki bir öne geçiren golü attı.
Şimdi Hagi klası belli bir oyuncu. Bilhassa ölü topları çok iyi kullanıyor. Top geldiği zaman da iyi kullanıyor ama şu anda kondisyonu eksik ve topsuz oyunda hiç yok.
Kunup için ne diyeceksiniz?
Kunup bana göre Galatasaray futbolcusu değil. Hagi, Hagi'nin yanında daha e, ağır kaldı. Biraz iyi niyetli gözüktü ama gerçekte e, değil. Oynamaması lazım.
Ama Kunup gördüğünüz gibi çok sabırlı, sağa sola koşuyor, iyi niyetli. Ama Galatasaray'ın Galatasaray'a canına can katacak bir oyuncu değil.
Kunup e, sırtı kaleye dönük oynuyor. E, zaten Hakan da o tarzda. Yani Hakan'la iyi bir ikili teşkil edecek bir forvet değil bana göre Galatasaray.
Kunup'tan biraz bahsedeyim. Almanya kampından beri devamlı söylüyorum. Türkiye'de ikinci lig dahil her kulüplerde bunun gibi futbolu çok. Yazık bizim dolarlarımıza, marklarımıza.
Hagi için ne diyeceksiniz?
Hagi için de şunu söyleyeceğim. İlla geçmiş için yaşayan futbolcular olursa e, bugün e, Türkiye'de futbolu bırakıp da topları iyi vuran, ölü topları iyi kullanan futbolcular var. Ama bu kadar paralara yazık, günah.
Yani geçmişte yaşayan futbolcuları almak da ben de yanlış yaptı Galatasaray.
O zaman Knup'u görmeden seyretmeden aldılar herhalde. Hagi iyi futbolcu da şeye benziyor. Yani ben araba alacağım zaman yeni bir araba almak isterim ki satarken para kazanayım. Son sahibi olacaklar Hagi'nin. O paraya değer mi? Ona bakmak lazım. Ticaret yapan adam aldığından kazanacak. Aldığını daha büyük paraya satacaksın.